Vallahi benim hiçbir sıkıntı yok bro. Benim araba salı günü geliyor. RS7.
Yani RS7 geldiği zaman hemen ne zaman çıkabiliriz yola?
Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda yine Selçuk'layız.
Merhabalar.
Her zamanki gibi. Ayrılmaz ikili olduk bu aralar.
Vallahi bu aralar bayağı beraberiz ya. Neden acaba?
Sen yılbaşından sonra 3. 4. aya kadar bayağı bir kayıplardaydın. He?
Biraz öyle yoğunluktan dolayı.
Bayağı yoğundu. Ama
Şimdi yaz sezonu geliyor ya.
geri rahatladın he?
Hazırlıklar başladı.
İnşallah.
Sakinleşti.
Ne yapacağız bugün?
Ne yapacağız? Bir gün arabalara bir bakalım. Altına, üstüne, sağına, soluna.
Çünkü
Zaten bakımlarını yapıldı ama yine de bir kontrol.
sen zaten aldığında bayiden çıkış hani bakımını aldın.
Evet, Mercedes'te bakımı yapılmış her şeyi.
Ya. Ben de zaten geçenlerde bakımını yaptırdım.
Gösterdim.
Bütün değişmesi gereken her şey değişti bakım için. Lastikleri de değiştirdik. Jantları da yaptırdık. Çapçup jantlarımız vardı.
Yani onlar da düzeltildi.
Sen benim nasıl direksiyona göz diktiysen ben de senin jantlara göz diktiydim. <laughs>
<laughs>
Şimdi diyecekler ki niye? Zaten aynı jant altındaki ama maalesef değil. Çünkü bak bizimkinde böyle çok şerit var. Yani bu örümcek ağları çok. Bununkinde az. Bak toplamında 8 bölme var yanlış hatırlamıyorsam. Bunun bir de içeriye doğru böyle konkeyfli daha derin. Bizimki gariban işi ya.
Yok ya. O da ona güzel.
Yok ama şaka maka bu E63'te de böyle. Bunda da böyle 4 çekişli olduğu için formatik. Ona ayrı jant kullanmışlar. Biz şimdi bu arabayı kaldıracağız.
Kaldıralım.
Sıla yoluna hazırlık yapacağız.
Hadi bakalım.
Hazırlık derken yani bir nevi üstünden geçeceksin. Sen artık bak eldivenleri falan giydin.
Garajı ustalarımız gibi eldiven, kahve. Böyle duruyorlar ya.
Tabii abi bak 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 bak. Bak. Rolex'li usta. <laughs>
<laughs> Şöyle ayıp mı?
Bu köprü bu arabayı kaldırıyor değil mi? Sonra elimizde kalmaz.
Tabii abi. Benimkini üstüne koyar kaldırır.
Oo.
Herhalde.
<laughs> İnşallah.
Herhalde.
<laughs> Şimdi en korktuğum şeylerden biri
Ne?
lastiklere böyle çivi mivilen batıyor ya.
Abo.
Abo. Bir de yeni takmışız daha.
Geçen sene izine gideceğim gün Range'ine çivi vardı ya içinde.
He Range Rover'a.
Arkadaşlar akşam geldi yaptıydı.
Aha şu kadar şöyle.
He? Hatırlıyor musun?
<laughs>
Tam gecesi o gece.
Tam yola çıkacaktın.
Cam yola çıkacaktım sabah. Şuraya da koyalım.
Evet. Köprümüzü de kilitledik. Tamam. Kilit. Aşağı bakalım.
Gel. Ya ama bir yerde bir akıntı, sızıntı.
Şey temiz görünüyor. Hiçbir yerden bir kaçak yok gibi.
Aha! Çivi batmış. Dermişim.
Allah göstermesin.
<laughs> Yaprakmış. Şimdi arkadaşlar bak şurada, şu videoda, şu kısımda lastiklerimizi değiştirdik zaten. Jantlarımızı yaptık.
Temiz.
Ama yine de bir bakalım.
Buna bir şey girmemiş bu süreçte. Ana bu ne la?
Hı? Dur aman gözünü seveyim, korkutma beni. <laughs>
<laughs> Yok temiz.
Frenlerimize bakalım. Frenler biraz yandı.
Yaktım bunları. Basa basa.
Ya bunu biraz mahvettik. Ama mahvettik derken fren görevini gördü.
Oo, ne olmuş lan böyle?
Fren görevini gördü.
Görevini gördü ha.
Acil bir yapıştırdım böyle frene. Bana mısın demedi. Keramik olmasa da Mercedes'in normal frenleri de güçlü yani.
Güçlü canım Mercedes. Mercedes'te kerame ihtiyaç yok.
Diyorsun.
Tabii tabii.
Tabi bakıyoruz her zaman keramik olsa güzel olur diye ama.
Ha, görüntü.
He.
Görüntü var, ses çok.
Ha bir de piste miste girdiğin zaman güzel, ısındığı zaman.
Bu dönmez. Bu çünkü el freni var. Evet.
Ama pisttekiler de keramik çok pahalı olduğu için keramik kullanmak istemiyor.
Yolda millet bana bakıyor, ötüyor. Bu adam arabasına bak freni bitti diyor.
Evet. Keramikler de böyle oluyor arkadaşlar bakın. Şöyle. Keramik, seramik, artık siz ne diyorsanız nasıl diyorsanız. Onun da görünüşü böyle. Sadece bunun dezavantajı değiştirmen gerektiği zaman 10-12 bin papel cepten azalıyor böyle.
Ama 200 bin kilometreye kadar gidiyormuş.
Garantili midir ki?
<laughs> Bilmiyorum garantili mi de 200 bine kadar dayanır diyorlar.
Ya sadece bunlara söyledikleri her zaman şu kemikalları sıkmayın fazla.
Rahat. Sıkma. Evet.
Yoksa yaprandırıyor böyle, yapraklaştırıyor böyle.
Aynen.
Dökülüyor.
Evet. Bu dönmüyor biliyorsun el freni de şeyde, viteste olduğu için.
Evet.
Ama bu da temiz gibi duruyor. Birazdan aşağı inince bakarız.
Aynen.
Ama kaçak göçek hiçbir
Alt takımlar temiz diyorsun yani.
şey yok.
Kuru. Kaçan, giden, akan, fırlayan hiçbir şey yok.
Kızan. Zaten Mercedes'te bakmıştır her şey.
Tabii geçen fazla uzun zaman olmuyor. Bakımını zaten tamamen yaptırdık.
İşte bazen dolduruyorlar ama tıpayı mıpayı iyi sıkılamayı unutuyorlar.
Ya
Ondan sonra sağdan soldan akıtıyor ama o da zaten içeriden verir yani eksiltse.
her ihtimale karşı biz böyle bir bakalım dedik. Aynen. O zaman ne yapalım? İndirelim.
İndirelim bunu.
Bir de benim Sıla yoluna standart götürdüğüm eşyalara bakalım. Bir de sen bir bak. Ne diyorsun? Ek yapmak istiyor musun? Ya da sen götürdüğün zaman eşya olarak neler götürüyorsun?
Neler götüreceğine bağlı. Bakalım.
Ha.
Eklemeye gerek var.
Evet. İki arabanın da altı, üstü, her tarafı kontrol edildi. Değil mi?
Hı.
Sen onayı verdin yani.
Gidebilirler.
Gidebilirler. Peki sen gideceksin mi?
Ben gitmeyeceğim.
Niye? <laughs>
<laughs>
O zaman niye bu videoyu hazırlık şeyi yaptırıyorsun bana? <laughs> Şaka maka arabayla gitmiyorsun öyle mi?
Yok, geçen sene ben Instagram'da da dedim ya.
Hı hı.
Bundan sonra Sıla yolu mu? Bir daha asla.
Diyorsun.
Bir daha asla demeyeyim de.
Önümüzdeki sene?
Gitmeye niyetim yok arabayla artık.
Sen şimdi uçakla gitmeyi düşünüyorsun.
Evet.
Peki havalimanındaki o yoğunluğu gördün mü?
Rotterdam'dan gittiğim için orada yoğunluk daha az.
Evet. Onu da hallettim diyorsun.
Tabii canım, orayı da çözdük.
Onu da çözdün.
Sen?
Sen gaza gelip şimdi Instagram'da görürsün milletin gittiğini ve atlar gidersin.
Yok yok yok, gelmem daha.
Bitti diyorsun.
Bitti benim için.
Allah Allah.
Sen ne yapıyorsun sen?
Ben de mi yapıyorum? Aha arabayı burada hazır ettik.
Heh.
Yalnız maalesef ben arabayla gidiyorum. <laughs> Şaka maka arkadaşlar bayağı bir düşündük, taşındık. Selçuk'la da konuştuk. Ben bu arabayla hanımla uzun yola gittim. Uzun yol demeyelim de Almanya'ya gittik yani. Yine biraz sürdük. Çok zıplattı araba. Hani ya, kafamızı bayağı bir ağrıttı.
Uzun yol arabası değil.
Kupe olduğu için böyle camlar falan bayağı biliyorsun. Senin arabada aynı şey. Ama bu C kupe gerçekten içi dar böyle.
Evet.
Hanım dedi ki beni en iyisi havalimanına bırak. Almanya'dan sen geri basarak gelirsin. O da gide gide şurada 300 kilometre gittik. 300 kilometre geri geldik.
Hı. Yani düşün 3000 kilometre gittiğini.
Ya beli falan bayağı bir rahatsızlandı. Yani bu koltuklar gerçekten ağrıtıyor. Ha bilmiyor muyduk?
Biliyordun.
Bu arabayı alırken biliyorduk. Yalnız içimde böyle bir kupe sevdası vardı. Alalım dedik. E63 de bayağı aradık, denk gelmedi. Aslında niyet oydu.
Ne yazık ki. Onu bulsaydın kesin giderdin.
Onu bulsaydım doğruya doğru affetmezdim yani, giderdim. Ama onu denk getiremediğimiz için bunu aldık ve bunu niyetimiz bunu elden çıkarmak şimdi. Değil mi?
Hani
Bunun tadını aşağı yukarı aldık. Hevesimiz kaçtı, gitti, bitti. Fazla da bir tuning muning hiçbir şey yapmayacağız bunda. Yazılım mazlım gelmeyecek. Bayağı bir soranlar oldu. Belki seninkine yapacağız. Ama o da belki.
belki.
Sen de artık yani bazı şeyler öyle ki edene kadar şunu yapalım, bunu yapalım, uçuralım, yakalım, kıralım, bozalım, direkt reis şu bu.
Elde edene kadar.
Ne zaman ki arabayı aldın,
Zevkini aldın. Kapının önüne koydun.
ilk bir iki ay zevkini aldın ve ilk bir iki ay o dediklerini yapmazsan zaten ister istemez diyorsun ki zamanıma yazık, parama yazık, arabaya yazık.
Tadını aldıktan sonra.
Ondan sonra da artık gerek yok diyorsun, kenara çekiliyorsun. Ha bu arabada zaten ben onları yapmak için almadım. Düşünmüyordum da. Bu arabayı orijinal tutmayı düşünüyorduk. Böylelikle biz de uçak biletimizi aldık arkadaşlar. <laughs> Bu sene <laughs> o değil de bizim gazımızı Anıl da uçağa ikna ettik.
Hepinizi uçağa götürüyorum ha. Vallahi Anıl'ı da gaza getirdik.
Anıl RS7 aldı yeniden. Bak onun da içinde kaldı. RS7'nin birini sattı, ikinciyi aldı.
İkinci aldı.
Bir de M5 var kapının önünde. İkisi de hazır. Gel Anıl, etme Anıl, eyleme Anıl, yapma Anıl. Anıl bir bana yazıyor, bir Selçuk'a yazıyor. Bir bana yazıyor, bir Selçuk'a yazıyor. En sonunda Anıl'ı da ikna ettik. Ama Anıl kıvılcım.
Her an her an.
Yanına barutla yaklaştığı zaman patlıyor.
Bak şimdi arayalım Anıl hazırla gidiyoruz diye hemen hazırlar.
Direkt. Ha. Arasana bir şakasına.
Vallahi dur bir arayayım.
De ki Anıl biz karar değiştirdik. Uçakla gideceğiz.
Uçak iptal oldu diyeyim Anıl. Mesaj geldi diyeyim.
Hadi bakalım. Canlı canlı bak.
Alırsa.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Nasılsın? Valla ne yapayım, evdeyim, daha yeni geldim. Siz ne yapıyorsunuz?
Vallahi oturuyoruz. Müsait miydin?
He, müsait müsaitim. Hadi gidiyorum arabaya.
Anıl sana iyi bir haberim var la. Tabii iyi mi kötü mü bilmiyorum da.
İyi söyle.
Demin Sun Express'ten mesaj geldi.
He? Ne mesajı?
Uçak iptal. <laughs>
Hadi. Ciddi misin?
Ciddiyim la.
Hadi canım.
Ha, mesaj, e-mail geldi. Uçaklar iptal. Size yeni bir alternatif arıyoruz diye ama daha bakalım ne olacağı belli değil.
Allah Allah. Ne diyorsun?
E'si arabayı hazırla.
<laughs> Ya şu Mehmet'i de ayarla da gidelim şu arabaya.
Mehmet'i ben ayarlarım moruk. Sen canını sıkma. Sen kabul mü? Sen tamam mısın?
Vallahi benim şu sıkıntı yok bro. Benim araba salı günü geliyor. RS7.
Yani RS7 geldiği zaman hemen ne zaman çıkabiliriz yola?
Ya ben RS7'yi zaten izin için aldım. Ondan sonra bu sizden laf maf arada geçince bir de Mehmet'le bir de hanım dedi.
Heh.
Biliyor musun dedim, o zaman boş ver dedim. Benim araba hazır yani, hiçbir şeyi yok yani, eksiği yok. Bakım falan yapıldı zaten.
Ne zaman çıkıyoruz yola?
Vallahi bro ben ne zaman çıkmak istiyorsun?
Perşembe çıkalım. <laughs>
Çıkarım vallahi bak çıkarım ha. Öyle diyorsun. Ben seni biraz çarşamba bile çıkarım.
Ben demedim mi? Anıl hazır ateş. Barutla yaklaştığın zaman bom bitti. <laughs>
Barut ateşle yaklaştığı zaman patlıyor hemen.
Bende sıkıntı yok ha. Vallahi bak ben diyorum. Siz ayarlayın, ben hemen okey derim. <laughs>
Anıl.
He.
YouTube'a video çekiyorduk. Sıla yolu hazırlık diye.
Hadi canım.
Arabayla gitmeyeceğimiz Sıla yolunun hazırlığını çekiyoruz şu an.
Ben dedim ki Anıl'ı şimdi ara, de ki uçak iptal oldu. Arabayla gideceğiz. Anıl'ın tek diyeceği şey tamam bana uyar, hemen gidiyoruz.
Tamam. Bro bana uyar, ben bir şey demeyeyim bak. Uçak biletini de aldım. Boş ver. <laughs> Arabayla hemen geliyorum.
Ama Anıl'a de ki arabaya gidiyoruz. Uçak biletinden yakar atar, hiç umurumda olmaz. <laughs>
Yakar ya. Dedim ya sana arayayım hemen kabul eder. <laughs> Anıl eyvallah, şu videoyu çekelim ben seni ararım. Tamam kardeş.
Tamam hadi öptüm.
Hadi öpüyorum, hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Gördüğünüz gibi Anıl barut barut.
Ya <clears throat> ben sana ne dedim? Anıl füze, fişek.
Ateşle yaklaşma yeter.
<laughs> Yani böylelikle Anıl'ı da ikna ettik arkadaşlar.
<laughs> Patlatıyor hemen.
Şaka maka uçakla gidelim tertemizinden. İşimize bakalım orada zaten.
Ya zaten iznimiz de kısa. 3 hafta 4 hafta iznimiz var.
Benimki 3 hafta.
Yani.
3 hafta 4 gün falan ama malum ben bayrama gidiyorum. Sen de aynı güne aldın biletini bu arada.
Aynen.
Bayrama yani bayram aralığında akıl işi değil. Bakıyoruz, takip ediyoruz.
Bayağı yoğun kapılar. Gerek yok.
Gerçekten Seybey Talk vardı eskiden. Hatırlıyor musun Seybey Talk'ı? Onun sahipleri şu an değişmiş. Sahipleri değil, moderatörleri Türk Talk'a geçmiş. Buradan da Türk Talk'ı kullanabilirsiniz yolda olan Türk vatandaşlarımız. Yabancılar da kullanabilir ama genellikle Türkçe konuşulduğu için. Türk Talk'tan gerçekten her akşam aşağı yukarı böyle bir yarım saat dinleme yapıyorum. Böyle dinliyorum insanların yorumlarını falan. Gerçekten herkes bekliyor. Kimi yine 6 saat bekliyor, kimi 7 saat bekliyor. Yani şahsen ben artık o kadar sıra beklemek istemiyorum.
Ya ben de o yüzden gitmiyorum zaten. Biliyorsun geçen sene de aynısını yaşadık.
Güneşin altında, çoluk çocuk arabanın içinde.
Tabii anlıyorum hani biz de gidiyoruz arabayla, güzel, hoş, zevkli hani ihtiyacın var veya biletler çok pahalı. Hani gerçekten çok pahalı. Bir de orada arabaya ihtiyacın var.
Ya.
Araba kirala falan derken dünyanın parasını tutuyor.
Ya.
Ama o yollarda çekilmiyor yani.
Ya eskisi gibi değil. Yani eski zevki kalmadı gibi.
Çekilmiyor. Saatlerce bekliyoruz.
Gideceksek, bak önümüzdeki sene gidersek, Allah nasip ederse, o zamana hani el verirse durumumuz vesaire, gidişat filan, tatil, izin, proje, murece filan, Romanya tarafından gidelim.
Zaten öyle.
Bir de orayı deneyelim arkadaşlar. Çünkü orayı biz görüntüyü almadık hiç. Sen gittin mi hiç?
Hı.
Sen de gitmedin. Ben babam birkaç sefer gitti oradan. Gitti geldi falan. Süper diyor. Sadece bir 200-300 kilometre böyle bir virajlı dağlık yol varmış.
Gidiş gelişte şeyli yol var.
O da bizim için sorun değil. Ama çok güzel şeyi varmış, manzarası varmış.
Tuna Nehri'nin yanından geçiyorsun falan, güzel yani.
Ya o yüzden hatta oradan geçtiğimiz zaman yeni yapılan köprünün üzerinden de geçebiliriz.
Hı hı.
Ya, öyle de bir imkan olur. Öyle yapmayı düşünüyoruz. Bu videoda böyleydi. Unutmadan arabanın arkasında bizim yola giderkenki malzemelerimizi yine gösterelim. Ne var ne yok. Senin ek yapmak istediğin bir şey varsa onları da gösterelim. Burada plan proje falan yaptık. Dedik ki gümrüklerde mesela olur ya, gittiğin zaman hadi bu arabayla gittin. Bagaj kontrolü dediler. Kapağı açtın. Aslında böyle açacaksın bak bunun kapağını bak.
Nasıl açıyorsun?
Şöyle bak bak. Açtığın zaman. Hop. Acayip olmaz mı?
Güzel.
Bu polis de böyle arkada böyle put gibi kalır. <laughs>
Seneye inşallah bakalım.
Seni inşallah nasıl?
Nasıl?
Bunun da duruşu ama bir farklı ya. Şuna bak maşallah. Bununla da gitmeyeceksin. Neyle gideceksin izine?
Türk Hava Yolları.
Ya bu da Türk Hava Yolları.
Sun Express. <laughs>
Türkiye ve yer yolları bu. <laughs> Ama acayip giderdi sana söyleyeyim.
İyi giderdi ya. Valla.
Uçarak giderdin hem de.
Bir yönden gönlüm istiyor ama o kalabalığı görünce vazgeçiyorum. Gerçekten.
Hayırlısı olsun. İnşallah doğru seçim yapmışızdır. Ya inşallah hayırlısı olsun.
Yapmışızdır kesin. Orada sürprizlerimiz var.
İnşallah.
Kiraladığımız araba çok güzel.
Ha, çok güzel. Apart değişik bir şey böyle değil mi?
Çok değişik.
Deli fişek. <laughs>
Oo, acayip.
Bununla böyle yırtıl yaptığınla onunla da başka bir şey dersin artık.
Kendimizi yırtacağız. <laughs>
<laughs> Evet. Uzun yolda yanımızda bulundurmuş olduğumuz eşyalar burada. Yine her zamanki gibi. Zaten babamın Sıla yolu hazırlık videosunda da görmüşsünüzdür. Standart lastik şişirme aleti. Bununla sadece lastik değil, şişirme, havuz, mavuz falan, bisiklet, lastik her şeyi bununla şişirebilirsin. Arabanın içine bağlıyorsun. Sıra çalışıyor. Yine böyle bir yangın söndürücü tüpümüz var. Olmazsa olmaz. Mecbur şart. Ne olur ne olmaz. Yolda Sıla yolunda kaç sefer gördük. Araba yanıyor, tır yanıyor. Ne bileyim bir şeyler oluyor. Kendi araban yanabilir. Allah etmesin. Ondan sonra yağ, her zaman arabanın içine en son koyduğun yağdan 1 ya da 2 litre ekstra. Daha fazla yerin varsa böyle bir 5 litrelik yağ da mantıklı. Olmazsa olmaz. Mecbur bulunduracaksın. Şu, daha hayatımda hiç kullanmadım. Uzun yolda ekstradan doldurmama gerek kalmadı. Coolant. Radyatör suyu yani, soğutucu. Soğutucunun suyu. Ama yine de yanınıza bulunsun. Ne olur ne olmaz. Orijinal Mercedes'in içine hangi renk giriyorsa o renk alın yanınıza götürün. Bu bir mavi bir de pembeydi değil mi?
Evet.
Bizimkine pembe giriyor. Yeleklerimizi unutmayalım. Oldu ki oldu ya, kaza oldu, bir şey oldu. Ne oldu?
Devam et.
Oldu ya, kaza oldu, bir şey oldu. Her zaman giymeniz gerekiyor arkadaşlar. Ki seni yolda görsünler. Bundan iki tane, arabada 4 kişi varsa 4 tane bulundurun yanınızda. Lastik patlarsa bak böyle özel bir setimiz var. Acil tamir seti. Delik, çivi, mivi falan bir şey olduğu zaman, tabi büyük yarıklara, kesiklere olmaz ama çivi mivi battığı zaman, bir yerde hava kaçağı olduğu zaman bununla hemen basit bir şekilde tamir edebilirsin. YouTube'da da zaten bunu gösteriyor nasıl olduğunu. Çok basit bir şey bu yani. Kendin böyle bir hemen YouTube'da baksan şipşak yaparsın değil mi? Zaten sen Range Rover'da buna yapıldıydı o lastik patladığında.
Aynen.
Gitti geldi bak, hiç sıkıntısız.
Gitti geldi. Hala o lastikle.
Tabi sattın o arabayı da.
Hala o lastikler.
<laughs> Şöyle bir yardım çantamız var, iki yazılmış çantamız. O da olmazsa olmaz.
Yedek lastiğimiz yok. <laughs> Bu arada yedek lastiği yok. O yüzden onu gösteremeyeceğim ama yedek lastiği olanlar havasını havasını kontrol etsin gitmeden önce. Lastiğine falan baktırsın. Çok uzun zaman durduğu zaman onlar da yarılıyor ya da kesiliyor kenarları. Şöyle yakıt. Malum bazı ülkelerde yakıt sıkıntımız olabiliyor. Yakıt sorunu olabiliyor. Bu hem injektör temizleyici. Araba eğer teklemeye başladığı zaman benzin ya da mazot için farklı alabiliyorsun bunu. Ama en son aldığın yakıttan araba tekliyorsa, titriyorsa buna atıp injektörleri, bujileri vesaire falan onları geri temizleyebiliyor, yakıyor iyice. Bu da oktanı yükselten bir madde. Biz genelde bunu yarışlara falan gittiğimiz zaman kullanıyorduk. Mesela 95 benzin aldığın zaman bunu da eklediğin zaman 98-99'a kadar çıkartabiliyor. Hatta 6 oktan yükseltiyor diyor da sen işte pay biç 2 ya da 3 oktan yükseltiyor. Ona göre pay biç. Bunu da sürekli atsan mantıklı olur spor araçlarda tabii ki daha çok. Ve Anıl'ın olmazsa olmazı bize verdiği lambası mesela. Gördüğün gibi böyle. Anons geçebiliyorsun falan. Gerçekten bak cam patlatmak için, emniyet kemeri kesmek için. Allah kullanmayı nasip etmesin ama öyle bir durum olmaz inşallah. Ama gerektiği zaman kullanabileceğin şekilde bulunsun. Bunlar bu kadar. Var mı benim unuttuğum ya da senin benden daha fazla aldığın yanına?
Yok. Her şey tamam.
Tamam değil mi? Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Var mı daha etmem gereken? Ha, sigorta kağıdını unutma. Yola giderken.
Tabii onlar standart.
Araba kağıtlarını, pasportları, tarihleri.
Arabanın kağıtları, pasportları, tarihleri, yeşil kart, sigorta kartı, yedek anahtar.
Evet. Yedek anahtarı da lütfen arabanın içinde bırakmayın. Onu da başka birisine verin. Hanımına olur, çocuğuna olur. O da sahip çıksın tabii anahtarına da. Onun gibi para. Her zamanki gibi sıkıntı. Gümrüklerde yakalanan paralar. Ona dikkat edin arkadaşlar. Nakit para her zaman sıkıntı oluyor gümrüklerde. Ve artık peynir meynir falan getiremiyorsun.
<laughs> Getirmeyin.
<laughs> Onlara da dikkat edin arkadaşlar. Bu videoda böyleydi. İnşallah bu videodan sonra Sıla Hava Yolu videosu da gelecek. Onu da çekeceğiz. <laughs> İlk defa Sıla Hava Yolu videosu çekeceğiz. Artık havalimanındaki çekeceğimiz çileyi, çünkü biz Rotterdam'dan uçmuyoruz. Eğer uçuşumuz Rotterdam'a aktarılmazsa biz Amsterdam'dan uçacağız. Yani bu kargaşayı bir tadacağız. Ben bir kere tattım ama bir de yaz tatilinin ortasında tadacağız. Onu da size görüntüye alacağız. Bıktıracaklar mı yoksa hoşumuza mı gidecek, bir daha arabayla gitmeyeceğiz mi? Ya da bu süreç ne kadar sürüyor, neler yapmamız gerekiyor, onları falan hep size göstereceğiz. Öylelikle Sıla Hava Yolu 2022 diye video çekeceğiz. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de şuradan bir yerden artık ne taraftaysa abone ol tuşuna basın arkadaşlar. Sayımızı bilelim. Biz sayımız yükseldikçe biz de böyle bir yükseliyoruz böyle, şaha kalkıyoruz böyle bir.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Coşuyoruz. O yüzden abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Kapat la kapat.